İyi akşamlar. Ee, günlerdir biliyorsunuz yaşadığımız bu kötü olaydan dolayı artık sık sık canlı yayınlar yapıyoruz. Ee, sabah da söyledim ya programda, artık duygularımız o kadar e, karıştı ki ağlıyoruz. üç dakika sonra bir enkazdan bir canlı çıktığı zaman seviniyoruz. Panikle ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir oraya koşuyoruz, bir buraya koşuyoruz derken gerçekten panikle yaşanmış bir olayı akşam duyduk. Ee, çok önemli mi? Bana göre değildi ama e, Muhtar Ayşen Möröy, Çınar Mahalle Muhtarı, e, yıllardır tanıdığımız isim, özellikle bu tür toplumu ilgilendiren olaylarda ne yapsam diye yırtınan bir isimdir. Evet, bugün de öyle bir olay olmuş. Bizler gibi onlar da gün içerisinde ki kendisi yeni ameliyattan çıktı, rahatsız ama e, hiçbir şeyi gözü görmüyor. Her şeyden önce bir anne, bir insanız. O da aynı duyguyla oraya giriyor, buraya giriyor. Giriş çıkışlarda e, bir şey öğreniyor. Bu öğrendiği şeyi sosyal medyada paylaşınca e, çok anlaşılmaz bir şekilde büyüyor. Ayşen Möröy'den bunu dinleyeceğiz. Ben anlatmak istemiyorum, kendisinden dinlemek istiyorum. Önce geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Yani sağlığınız e, şu an iyi ama e, hakikaten zor bir süreç geçiriyoruz. Bu yaşadığımız olay nedir Ayşem Hanım? Yani ben çok büyük bir olay göremedim.
Valla teşekkür ediyorum. Akşamın bu saatinde beni, beni muhtarlıkta e, gelip e, gerçek duygularımı öğrenmek istemeniz ve bunu da Maltepe kamuoyuna paylaşmanız beni gerçekten çok e, mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bütün basına da, e, bütün Maltepe kamuoyuna da saygılar sunuyorum. Tabii ki uzun süredir muhtarlık camiasının içinde olan bir arkadaşınız, kardeşiniz olarak uzun yıllardır Maltepe'ye hizmet etmeye, e, iyi şekilde hizmet etmeye gayret eden muhtarlardan bir tanesiyim.
Aynen öyle.
E, biz Maltepe'de on sekiz mahalle muhtarıyız. Hepimiz canla başla çalışıyoruz. E, ben birazcık daha e, heyecanlı, daha e, tez canlı.
Tez canlı.
Çünkü benim babamı tanıyanlar bilirler. E, adına kuyruksuz uçurtma derlerdi. Pırt orada, pırt oradaydı. Maalesef ben de biraz onun karakterini almışım. Biraz sakin davranamayan, hemen çabuk hareket eden, e, çabuk olaylara müdahale etmek isteyen. E, o yüzden de Böyle başım e, iyi niyetli yaptığım her şeyden bazen zaman zaman e, bu benim hayatımda bu yaşıma kadar zaman zaman başıma geliyor. E, çünkü e, yaşadığım, hele yaşadığımız bu süreçte yani e, çok canlarımız gitti, e, bölge gitti.
Yaşadığımız bu süreçte zaten
E, Güneydoğu Anadolu bölgesi Türkiye'nin can damarıydı. Ben e, mahallemle geziler yaptığım için, oralara gittiğimiz için, oraları gerçekten birebir bildiğim için e, çok canım yandı. Çok üzgünüm. Tabii ki bütün Türkiye çok üzgün ama ben biraz daha fazla üzgünüm. E, çünkü mesela Hatay'da ben mahallemle Ekim ayında bir gezi düzenledim. Hatay'da e, şeyde kaldık, e, Harbiye'de, Boğaziçi Otel'de kalmıştık. Mesela otelin müdürü şu anda evsiz kalmış. Ben kendisini aradım. Şu anda çok zor durumda. Kelli felli, çok iyi durumu olan bir müdürken, genel müdürken şu anda yardım isteyecek konuma gelmiş. Ben dünden beri kendisine acizane iyi kötü çevremden paylaşarak bir şeyler yapıyorum. Ama bakın sesim titriyor, o kadar üzgünüm. Yani e, bir anda her şeyiniz varken bir anda hiçbir şeyiniz olmuyor.
kesinlikle
E, mahallemde başka insanların aileleri göçük altında kaldı. E, çok üzgünüm. Bu konuda Maltepe Kaymakamlığı canla başla çalışıyor. Belediyemiz canla başla çalışıyor. AFAD canla başla çalışıyor. Kızılay'ımız canla başla çalışıyor ve biz muhtarlar da inanın canla başla çalışıyoruz. Bu çalışma içinde de aldığım e, duyumu hemen çabucacık paylaşayım derken yanlış bir ifade kullanarak bir paylaşım yaptım. Bu da tabii ki yanlış anlaşıldı.
yanlış anlaşılmalara sebep oldu.
Ee, şöyle yanlış anlaşıldı. Ben kendi Çınar Mahalle grubumda paylaştım. Fakat o kadar çok o gruptaki e, teşekkür de ediyorum bir yandan da insanlarıma. Çünkü benim her paylaşımımı e, doğru kabul ettikleri için, her paylaşımımı Ayşem Hanım yazdıysa bu muhakkak doğrudur dedikleri için bütün sosyal medyalarından, Face'lerinden, Instagram'larından bir, bir anda bütün İstanbul'a yayıldı. İnanın ben de çok şaşkınım. E, bu yayılınca da tabii yanlış ifadeleri de kullanmışım. Şimdi sakin kafayla e, o sesli mesajımı dinlediğim zaman sanki yardımlar durduruldu ifadesi son derece yanlış bir ifade. Yani ben böyle bir hatayı nasıl yaptığımı şimdi kendim de düşünüyorum. Yardımlar durdurulmadı. Sadece oraya o kadar çok yardım gitti ki ben bu ifadeyi böyle kullanacakken e, maalesef yardımlar durduruldu diye kullanmışım.
Evet.
Bunu da sonradan fark ediyorum. E, evet, çünkü çok fazla orada e, malzeme var.
İnsanlar onu yanlış anladılar.
E, çünkü heh, iki spor salonunda ben depremin ilk günü e, Girne'deki AFAD merkezine ilk gün daha bir kamyon eşya yolladık.
Kesinlikle her iki spor salonunda da.
Yani Maltepe o kadar duyarlı çıktı ki e, bütün on sekiz mahallemizde de E, düşünün, kaymakamlık yardımı alan insanlarımız dahi evindeki paltosunu getirdi. Yani ben onun için çok duyguluyum. Yardıma muhtaç olan insanımız bile muhtarım ne yapabiliriz diye geldi.
Yardıma gidin.
O yüzden de bu paylaşımım lütfen, e, evet bir yanda kaymakamımızı da üzmüş oldum. Bir yanda Maltepe Kaymakamlığı'nı, belediyemizi de sıkıntıya sokmuş oldum ama e, bu paylaşım asılsız çıktı. Yani e, ben sadece teknik ekibin e, oraya gideceğini e, bilmeme rağmen gönüllüler gidecek gibi bir ifade kullanarak paylaştım.
Ama bu da şöyle söyleyeyim, e, bu da konuşuldu. Maltepe'de çeşitli ilçelerde bu da konuşuldu. Gönüllüler gidecek diye. Hatta dediler ki çok gönüllü olmak isteyenler kaymakamlıklara müracaat ediyor. Bugün sabah bana da söylediler onu. Bu demek ki evrile evrile bu halde size geldi ve e, yaşadığımız durumdan dolayı siz e, bu paylaşımı yaptınız.
Çok üzgünüm, çok. Çok üzgünüm.
Hayır, üzüleceğiniz bir şey yok bunda.
Yani üzgünüm çünkü e, hani bir niyet vardır, bir de art niyet vardır. Şimdi ben tamamen iyi niyetimle ve nasıl yardımcı olabiliriz, kaymakamımıza, e, belediyemize nasıl yardımcı olabiliriz? İnsanları, ben bir sürü gönüllü insanı e, AFAD'a yolluyorum, belediyeye yolluyorum. Gidin akşamları orada çalışın. Orada insanlar ay, ayrıştırıyorlar. Bakın biraz önce size gösterdim.
Evet.
Ben oradaki arkadaşlarıma yardımcı olabilmek adına ben gelen bütün yardımları muhtarlığımda ayrıştırıyorum. Burada ayrıştırıyorum ki oradaki insanlara birazcık katkım olsun diye. O yüzden de iyi niyetle yaptığım bir paylaşımın bu şekle dönmesi, kaymakamıma zarar vermesi, e, kamuoyuna zarar vermesi, yani olsun, üzdüm en azından insanları.
Bu şekle dönmesi çok garip olmuş. Kaymakama zarar verecek bir şey de yok bunda.
Çünkü kaymakam beyi de arayanlar olmuş. Kaymakam beye de işte bu paylaşımı soranlar olmuş. E, aynı şekilde belediye başkanı yardımcım aradı. Belediye de, belediye de paylaşmış. Yani evrilerek çevrilerek bu kadar yanlış anlaşılması gerçekten beni yürekten yaraladı. Ee, enerjimi düşürmek, heyecanımı kırmak da istemiyorum.
Kırmayın.
Ben çalışmaya da devam edeceğim.
Kırmayın.
Ama e, yine de tüm Maltepe kamuoyundan, e, tüm kaymakamlıktan, belediyemden böyle bir hata yaptığım için, yanlış ifadelerle bir paylaşım yaptığım için özür diliyorum. Yardımlar devam ediyor. Sadece ben yardımların şöyle durması gerektiğini ifade etmek istemiştim. O kadar çok gitti ki oradaki yardımlar biraz dağılsın, biraz eritilsin, biraz, çünkü görüyoruz karların üstünde koliler açılmış.
Doğru. Deprem bölgesinde on kilometreden uzun kuyruklar var.
E, heh, kuyruklar var.
Evet.
Oradaki arkadaşlarımız diyor ki kimselere ulaşamıyor. Çünkü yerlerde işte yağmalanıyor, lafları duyuyoruz, bir sürü şeyler duyuyoruz. Sırf o yüzden biraz hani durduralım da Dağıldıktan sonra tekrar ben hala kaymak e, muhtarlığımda topluyorum. Belediye Yalçın Kızılay'da hala topluyor. Girne Mahallesi AFAD hala topluyor.
Evet.
Yani biz toplamıyor değiliz. Toplanıyor ama bu kadar yığılmadan biraz toplanılsın. O maksatla biraz maksadımı açtım herhalde.
Doğru, doğru.
Sayın kamuoyu, biraz maksadımı açan bir konuşma yaptıysam da tekrar özür diliyorum. Yani gerçekten çok üzgünüm. Daha da bir şey söylemek istemiyorum.
Valla bunda üzülecek bir şey yok. Ben şöyle söyleyeyim, hani şöyle sizi dinlediğimde, baktığımda e, hepimizin ruh durumu belli. Kesinlikle belli. Yani bizi deprem bölgesinde çalışan arkadaşımız arıyor biraz önce. Kurtarmada, asker, askeriyede e, hüngür hüngür ağlıyor ya. Biz bu haldeyiz. E, gönüllü zannediyorum bu şeyde gönüllüler aranıyor diye. Ya bundan doğal bir şey yok ki ya. Ben diyorum ki ben şu an otuz yaşında olsaydım ben burada değildim.
Yani ben
Emin olun birçok insan da böyle söylüyor. Bu konuşmalar öyle bir hale geldi ki bana göre sanki e, gönüllüler bekleniyor, deprem bölgesine gönderilecek derken derken bu hale geldi.
yani çok bilgi kirliliği var Sevgi Hanım.
Evet.
Gerçekten çok bilgi kirliliği var ve ben inanın her gün buradan insanlara diyorum ki paylaşmayın, onu paylaşmayın, bunu paylaşmayın, her duyduğunuzu paylaşmayın.
Doğru.
Ama ben bu paylaşmayın derken kendi paylaşımımın bu kadar aksi tezahür edeceğine, bu kadar ters anlaşılacağını ve de insanları üzeceğini inanın bilseydim. Bakın şurada benim e, paylaşım şey ödüllerimi görüyorsunuz. Ben aynı zamanda bir Kızılay gönüllüsüyüm. Ben Kızılay'a doğduğumdan beri rozet takarak, e, pul toplayarak çalışan ve Maltepe'de biliyorsunuz üç dönemde yönetiminde bulundum. Yani biz kardeşlik ve birlik zamanı olduğuna ben yürekten inanan bir muhtarım. Siyasetin yapılmayacağı tek yer afettir.
Evet.
E, afetin olduğu hiçbir yerde kötü niyetler, kötü kalpler, kötü beyinlerin olmaması gerektiğine inanırım. Şu anda birleşme, güç gösterme, kalbimizi, birlikteliğimizi vatandaşa yansıtma günüdür. Onun için bu kadar hümanist bir duyguyla hareket ettiğim halde yanlış anlaşılmak beni anormal derecede e, üzmüştür. Tekrar tekrar özür diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Bu kadar özür dilemenizi gerektirecek bir şey yok. Bir, e, Ayşen Möröy olarak yaptığınız muhtarlığı bizler biliyoruz. E, ben belki biraz geç katılmış olabilirim ama Asuman Yazıcı'yla e, çok uzun çalışmalarınız oldu biliyorum. Bu kadar özür dilenecek bir olay ben görmüyorum. Bunun altında art niyet varsa, onu arayan varsa bence o kişi art niyetli. Onu da baştan söyleyeyim.
Sağ olasın.
Kesinlikle bunda bir art niyet yok. Bu dediğiniz yarın olabilir. Yarın kaymakamlık diyebilir ki beş yüz kişi gidiyoruz, tırları boşaltacağız.
Denilebilir mi? Denilebilir. Bunda art niyet yok. Bunu kaymakamlık da düşünürse gayet iyisini yapar. Muhtarlık da düşünürse vatandaş da. Bakın tırlar orada boşalamadığı için burada diyoruz ki biz üç gündür Müzahir Sille'deyiz. Yalçın Kızılay'dayız. Ya durdurun biraz diyoruz. Biz diyoruz. O kadar yığıldı ki tamam gidiyor. E giden tır gelemiyor. İstanbul'da tır kalmadı. Bilmiyorum farkında mısınız?
Aynen, aynen, yok, araç yok.
O yüzden diyoruz. Şimdi e, efendim deprem bölgesine iki yüz kişi lazım. Araçları işte e, tırları boşaltmak için. E, olabilir. Lazım. Ben anlamıyorum. Bunun neresi garip?
Hayır, durduruldu ifadesini ben yanlış kullandığım için buradan özür diliyorum. Yani yardım durduruldu derken tam da senin bu anlattığın anlamda söylemek istedim.
Evet.
Hani arkadaşlar biraz yardımları yollamayalım, azıcık bekletelim orada çünkü yerlerde sürünüyor demek varken durduruldu ifadesi kesin kesin kes, kesin ve net bir ifade.
İsteyen istediği şekle çekti.
Sanki ben bunu kaymakamlıktan böyle almışım, belediyeden böyle almışım da paylaşıyormuşum gibi oldu. Tabii ki kamuoyunun, bu arada da Maltepe'nin bana gösterdiği güven, benim sözlerim üzerine inanım, inanılması ve bu kadar çok bir mesajımın paylaşılması ayrı bir e, şey.
Evet.
Yani e, güven tarafına baktığınız zaman bu beni mutlu eden bir şey.
Evet. Evet.
Ama yanlış anlaşılarak bir, bir kesim amirlerimi, mülki amirimi ve de çalıştığım, canla başla çalıştığım belediyemi zora sokacak bir şey olması da ayrıca üzücü. Çünkü ben elli iki senelik Maltepe'liyim Asumancığım. Ee, biz elli iki senede bu Maltepe'de çok şeyler başardık, çok şeyler yaptık. Maltepe ilçe olmadan ta Kartal'dan çalıştık. Yani benim kadar Maltepe'ye gönülden yürek koymuş bir arkadaşınızın, kardeşinizin yanlış anlaşılmasından dolayı, daha doğrusu benim yanlış ifade kullanmamdan dolayı yanlış anlaşılmam tabii ki kendi hatam. Onun için de e, bu özürü de onun için diledim. E, inşallah kamuoyu beni yeteri kadar anlayabilmiştir.
Bence anlamıştır.
Ee, Sayın Kaymakamım da beni anlayabilmiştir. Diğer muhtar arkadaşlarım da anlayabilmiştir. Çünkü biz muhtarlık camiası hakikaten tek nefes olduk. Bütün arkadaşlarım canlı başla çalışıyor. E, aramızdaki e, farklılıklar, e, farklı mozaiğiz ama şu anda hiçbirimiz e, bu anlayışla çalışmıyoruz.
Hepimiz aynıyız.
Tamamen birlik ve beraberlik için çalışıyoruz. Her muhtarın e, kapısı açık. Ben akşam yediye kadar kalıyorum. Bazı akşam kalmıyorum ama yardım geliyor dediğimiz zaman getirin arkadaşlar, muhtarlığı açalım diyoruz. O yüzden ben bana bana bu imkanı tanıyıp kendimi ifade edebilme e, hakkını verdiğiniz için de son derece teşekkür ediyorum.
Büyük bir yanlış anlaşılma var. Ne demek ya? Burada hakikaten bir yanlış anlaşılma o kadar bariz ki.
Hani e, dediğim gibi art niyetle söylenmiş bir söz olsa bile öyle bir zamandayız ki bunun altında e, güzel niyetler aramamız lazım.
Son kez olarak şunu da söyleyeyim.
Ama biz öyle değiliz. Buyurun lütfen.
E, söyleyeyim. Şimdi ben kendi mahalle grubumda paylaştım. Kendi mahalle grubumda paylaşmamın e, sebebi, hani insanlar bize çok soruyorlar. E, işte yardım için gidebilir miyiz muhtarım? E, ben tesisatçıyım muhtarım, gidebilir miyim? İşte ben aşçıyım muhtarım, gidebilir miyim? Bunları insanlar sorunca süre de çok kısıtlı olduğu için yarın ekipler yönlendirileceği için ben de bir an önce, hani deseler bir hafta var, ben bunu gelene gidene duyururdum ama çok kısıtlı bir süre var diye kendi mahalle grubumda paylaştım.
Evet, hızlanmamız lazım, doğru.
Yani bunu ben bir Instagram'ıma koymadım, bir durumuma koymadım, bir sosyal medyaya koymadım.
Evet, sosyal medyanız değil.
Yani veya başka gidip de başka gruplarda paylaşmadım. Mesela Maltepe'de, Maltepe'de TOGEL platformu var, e, Muhtarlar platformumuz var, Kadın Muhtarlar Derneğimiz var.
Ama evet,
Ben bunları hiçbir yerde paylaşmadım. Ben sadece kendi mahallemde kendi gönüllülerimi oluşturabilmek için paylaştım. Ama baştaki lafıma gene dönüyorum. İnsanlar benim sözümü çok itimat ettikleri için, Ayşem söylediyse doğrudur deyip bütün İstanbul'a yayıldığı için de ne diyeceğimi de şaşırmış vaziyetteyim.
o da güzel bir yönü. Evet. Ben bir daha söylüyorum. Evet, bugün böyle bir şey yok ama bunun yarın olmayacağı garantisi de yok. Çünkü on kilometreyi aşan tır var. Tır kuyruğu var orada. O yüzden e, ben diyorum ki öyle bir dönemdeyiz ki şu an e, deprem bölgesinde arama kurtarma e, canlarını arama kurtarma, işte askeri olsun, e, polis olsun, sivil olsun, herkes enkazların altından can kurtarmaya çalışıyor. İnsan veya hayvan hiç fark etmiyor. Orada o kadar savaş verilirken ne olur bunda bu kadar sorun etmeyelim ya. Muhtarımıza da günah, kaymakamımıza da günah, vallahi bize de günah. O yüzden tek yürek olduğumuz bir gün olsun. Bu olayı biz hiç yaşanmamış kabul edelim. Hakikaten zul addederim. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah yani daha güzel haberler diyeceğim ama diyemiyorum.
Daha anlaşılır haberler.
Yarın görüşmek üzere inşallah.
Teşekkür.